Arkadaşlar, herkese selamlar. Ben Kaan. Bugün TikTok'ta tasarım nasıl yapılır? Nasıl hızlı bir şekilde hangi tasarım aracını kullanabilirim mantığında bir video çekiyoruz. Kendi yapmış olduğumuz tiktok paket tasarım aracımız var. Bu linki, blog yazısını açıklamaya bırakıyorum. Açıklamadan tıklayıp sitemize kayıtlı olan arkadaşlar zaten direkt giriş yapabilecekler. Ekstra olarak kayıt olmanız lazım. Ücretsiz olarak kullanabilirsiniz. Hemen ilk tasarımımıza geçelim. Şöyle logomuzu küçülttük. Evet. Öncelikle bu blogdaki yazıdan tiktok paket tasarım olarak ya da aşağıdaki linkten direkt girebilirsiniz ya da direkt linkten girebilirsiniz. Size kalmış. Şimdi <clears throat> aracımızda neler var, nelere getirdik bunları göstereceğim sizlere. Öncelikle arkadaşlar hem mobil, Live Studio biliyorsunuz hem mobil için 1080'e 1920 olarak hem de bilgisayar tam ekranı şeklinde çözünürlükler sunuyor bize. Hızlı bir şekilde buradan tasarımlarınızı yapabilirsiniz. Size birkaç tane de bu videoda örnekler göstereceğim nasıl yapabilirsiniz. Videoyu baştan sona izlerseniz her şeyi mantığında kaparsınız. Ücretsiz olarak da istediğiniz tasarımı yaparsınız arkadaşlar. Öncelikle buradan genel olarak siyahımızı bir seçiyoruz. Siyah arka plan kullanacağız. Siyah arka plan şöyle ki hediyeleri daha akıcı, yani daha belirgin göstereceği için siyahı öneriyorum başta olmak üzere. Sonrasında görsel eklemelerini nasıl yapabileceksiniz? O hediyeleri nasıl yapacaksınız? Onları göstereceğim. Öncelikle adım adım ilerleyelim. Biz transparan tasarım yapacağız. Tabi ama en son değiştireceğiz. Biz şu an siyahla çalışacağız. O yüzden siyah tasarıma geçeceğiz. Ya da kırmızı da olabilir. Ya da siyah da olabilir. Size kalmış. Artık seçersiniz buradan. Şimdi öncelikle arkadaşlar tikfinity kullanıyorsanız ya da <clears throat> yani kullanmıyorsanız bence kullanmalısınız. Tikfinity'den öncelikli olarak burada Events kısmına giriyoruz. İstediğimiz hediyelerimizi zaten ben ayarlamışım. Tokat atma var mesela gül atınca. Yumruk atma var mesela GG atınca. Şimdi bu hediyeleri öncelikle masa üstümüze sürüklüyoruz. 2 tane, hatta 3 tane, hatta 4 tane örnek yapayım sizin için burada. Ulti atma, tekme atma, yumruk atma, tokat atma şeklinde. Şimdi bunları masa üstüne sürükledik. Öncelikle sağ tıklayıp özellikler diyoruz. Dosya WebP yazıyor. İnternete WebP to PNG yazıyorum. Hızlı bir şekilde buraya bu siteye yüklemesini yapıyorum. Dördünü de convertliyorum.
Download diyorum. Teker teker download demem lazım burada. Hatta aynen download all varmış direkt. Hepsini bir indirsin bakalım dosya biçiminde. Dosya biçiminde indirdi. İndirdikten sonra şu şekilde bir dosya geliyor. Şimdi içini açtığımızda PNG dosyalarımız burada. PNG olarak yüklerseniz her daim daha mantıklı iş yapmış olursunuz çalışması bakımından. Bunlar WebG'ler. Bunları siliyorum. Klasörü de siliyorum. Şimdi hediyelerimizi aldık masa üstüne. Evet. Tekrardan tasarım aracımıza dönüyoruz. Tasarım aracına şu şekilde teker teker sürüklüyoruz. Dondurma, GG, parmak kalp, gül. Bunları sürükledik arkadaşlar. Aslında çok basit. Şimdi de yapmamız gereken yayınınızdan isterseniz bir görüntü almanız lazım. Ben şu şekilde hediye düzen diyeceğim. Buradan şunu yayın düzeni olarak hani yayınınızda nasıl gözükmesini istiyorsanız onu da size göstereceğim şimdi. Örnek olarak ben bu tasarımı koyacağım. Ben genelde 1080'e 1920 olarak yayınlar açıyorum. O yüzden bunu buraya sürüklüyorum. Buna sağ tıklıyorum. Tam ekran boyutuna getir diyorum öncelikle. Sağ tıklayıp görseli öne al, arkaya al diyerekten en arkaya alıyorum. Diğer görseller üste çıkması için. Şimdi örneğimizi getirdik arkadaşlar. Buradan göze basıp da kapatacağız tabii ki de. Biz örnek olarak şimdi yukarıda benim kameram olacak. Şu kısım benim kameram. Bu kısım şurası zaten şuradan itibaren chat gelecek. Ben şuraya dizeceğim bunları. Bunlar tabii ki de şu şekilde TikTok için özel ayarladık biz bunu. En uygun boyuta al diyoruz. En uygun boyuta getiriyor sizin için. En uygun boyut da bu şekilde. İzleyicinin görebileceği şekil budur. Ya da hemen sağ tık en uygun boyutu al dedik hepsini. Ya da şu şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Yaklaştırıyorum. Shift'e basılı tutarak bakın. Eğer Shift'e basmazsanız böyle yamuk yumuk yaparsınız. Ama bir anda Shift'e bastığımda bakın düzeltiyor direkt tasarımı. Shift'e basılı tuttuğumda düzeltmiş oluyor. Ben en uygun boyutta kullanacağım. Sağ tıklayıp en uygun boyutu al dedik. Tasarımları şu şekilde yerleştiriyorum. Hani cetvel özelliğimiz de var. Eşitlik açısından eşit olsun diye. Biraz daha yakın çalışabilirsiniz. Hatta bakın bu yanlışlıkla mesela görmüş olduğunuz gibi kaydırdım ben bunu. Tekrardan tam ekran boyutuna getir diyorum. Buradan bunu seçiyorum ve kilide basıyorum. Bir daha bu kaymıyor arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi bakın asla kaymıyor. Buradan kilitlemeniz lazım. Hani tasarım yaparken kilitleyin abi. Yaptığınız işleri kilitleyin ki hani üstüne tıklıyorsun zaten burada görsel Mesela GG'yi kilitliyorum. Tekrar bir daha oynatamıyorum. Kilidi açıyorum. İstediğim gibi düzenlemesini tekrardan yapabiliyorum. Kilit mantığı önemlidir. Burada geçmişimiz var zaten. Yaptığımız hatalardan süreye bakaraktan mesela 17.38 09. saniyede 9. saniyede yani oraya kadar geri alabiliyoruz şu anda. Onun dışında şu an aynen 36.13'e kadar geri alabiliyormuşuz daha doğrusu. Bu tarzda bir geri alma sistemi. Çizim aracı kullanmak isterseniz kullanabilirsiniz. Çizim yaparsınız. Silgiyle silersiniz şeklinde cart curt. Buradan kalınlığını hemen seçersiniz. Kalınlık zaten ekranda görüyorsunuz. Hemen silgiyle böyle siliyorsunuz. Ya da çizimleri direkt temizle diyorsunuz mesela. Silgiye tekrardan basıyorum. Silgi elimizden gidiyor. Bakın silgi elimizde şu an, silgi gitti. Dolgu, dolgu gitti. Evet, eski haline döndük. Şimdi bizim yapmamız gereken sağ tıkla yazı ekle deyip buraya örnek yapmamız. Örnek 1. Arial'den buradan istediğiniz fontu seçiyorsunuz tasarım için. Lucky Sky'ı kullanacağım. Yazı boyutunu da ayarlayabiliyorsunuz buradan. Zaten şimdi ekleyeceğiz. Şu an siyah ekledik yazı rengini. Kırmızı yapalım bunu. Kırmızı yaptık. Ön planda olduğu için şu anda görmüş olduğunuz gibi tasarımın altında, yani gül atınca bu şu işe yarıyor şeklinde bir mantığı olacak. Ctrl-C yaptığımda da aynısını kopyalarsınız, yanına koyarsınız şeklinde. Bu da 2 olur mesela. Kopyalama seçeneğimiz de var. Tabi buradan küçültmemiz lazım. Shift'e basarak küçültüyorum arkadaşlar. Hatta en uygun boyutu aldı diyebiliyorum yazıyı. Bu şekilde de yapabilirsiniz. İstediğiniz gibi nasıl gözükmesini istiyorsanız yapabilirsiniz. Bunların hepsini blog yazısında yazdım. Ctrl-Z geri almayı sağlar. Ctrl-Y ileri almayı sağlar. Delete siler. Ctrl-C kopyala yapar. Direkt kopyalıyor bu arada. Shift'te orantılı büyütme yapıyor. Şu anlık bu özellikler var. Sizler bu arada bu çalışmamıza şöyle ki nasıl diyeyim, destek olmak istiyorsanız şablon olarak da bir özellik getireceğiz yakın zamanda. Yani şablonlar geldi ama sizin yapmış olduğunuz hazır tasarımları herkes kullanmasını isterseniz eğer buradan projeyi kaydet diyoruz mesela örnek olarak. Bu projeyi sonradan mesela masa üstünüze attınız diyelim. Bu projeyi sonradan gelip de tekrardan sitemizden çalışabiliyorsunuz. Yani proje katmanlara her şeyi kaydediyor. Sonra proje yükle dediğimizde de bu projeyi sonradan gelip açıp tekrardan düzenlemeler yapabiliyorsunuz. Bu şekilde kaydetme özelliği de var. Bilginiz olsun. Örneklerimizi yazalım hızlı bir şekilde. Sizlere göstereyim.
Tekrar CTRL-C attım. Yan tarafa geldik. Yan taraftan 3 dedik buna. Tekrar CTRL-C atıyorum. Devam ediyoruz. Bu sefer de bunu buraya koyuyorum şeklinde. Örnek bu da 4'tü. Aynen 4'ümüzü de yazdık. Şimdi bu şekilde gözüktü. Siz ayarlamalarınızı kendinize göre yapın. En sonunda da zaten <clears throat> size tiktok üzerinde nasıl olur? Mesela şu özellik de var. CTRL'ye basılı tutarak arkadaşlar hepsini toplu bir şekilde seçme olayımız da var. Bu tarzda. Bu tarzda hepsini toplu bir şekilde seçip sağ tarafa istediğimiz yere alabiliyoruz. Bu şekilde görmüş olduğunuz gibi. Ortaya almak istiyorum. Ortaya aldım örnek olarak. Sonrasında tasarımınız en son bitti. Projeyi kaydetmeniz lazım tabii ki de. Kaydedin. Sonradan değişim yaparsınız illaki arkadaşlar. Yazı boyutu, kenarlık kalınlığı da var bu arada. Kenarlık kalınlığını da şöyle kontur diyoruz biz buna normalde. Uygula diyoruz. Kenarlık kalınlığı bakın bu şekilde kontur oluyor. Hani bunu kaç? 1 piksel, 2 piksel artık size kalmış. 1 piksel önerilir. Kenarlarına siyahlık ekliyor bakın. Kontur ekliyor yani. Ya bunu da zaten çoğu yayıncı kullanıyor arkadaşlar biliyorsunuz. Gölge mesafesi de var. Gölgeler, gölgelendirme yapabiliyorsunuz. Kalın, italik yazdırabiliyorsunuz. Buradan denemelerinizi yapabilirsiniz. İtalik olursa zaten böyle yana kayıyor falan. Tamamıyla size kalmış. Denemelerinizi yapın. Hatalar vesaire olursa arkadaşlar bu videonun altına yazın. Hani küçük istekleriniz varsa mesela abi şu fontu ekleyebilir misiniz? Ya da kardeşim şu fontu ekleyebilir misin şeklinde küçük istekleriniz olursa YouTube yorumlarında da tartışalım bu konuları. Eklememi istediğiniz ya da eklenebilecek şeyleri, ufak şeyleri yazarsanız eklenebilir. Şu an ekleyebileceğimiz her şeyi ekledik arkadaşlar. Web tabanlı olduğu için çok zor. Hani Photoshop beklemeyin bizden. Ama diğer türlü dediğim gibi webde ekleyebileceğimiz her şeyi ekledik. İnanın bana. Ufak tefek şeyler varsa yine soruşturulur, yapılır. Yapılıyorsa yapılır arkadaşlar. Bu şekilde de bir yorumumu belirtmek istedim sizlere. Şimdi biz burada kilit atmıştık. Bu kilidimizi açalım. Gözü kapatalım. Transparanı seçelim. Ve PNG indir diyelim arkadaşlar. Bakın yaptığımız tasarım şu anda PNG olarak masa üstüne attım örnek olarak. Burada görmüş olduğunuz gibi tasarımımız gelmiş oluyor. Hemen baktığımızda şurada bir tane fazlalık çıkmış. PNG indir diyoruz. Tekrardan PNG'mizi indiriyoruz. Bu şekilde bir görsel çıkıyor. Ama şöyle bir hata da var sanırım. Bak mesela en basitinden bir hata yakaladık.
PNG indir dediğimizde şöyle yaptığımızda daha ideal olacaktır mesela. İndir diyelim tekrardan. İndir dedik. Ve tasarımımız bu şekilde çıkmış oldu. Şöyle bir problemimiz var arkadaşlar. Hemen onu da halledelim. Bak, PNG kısmında bir sıkıntı hemen yakaladık görmüş olduğunuz gibi. Onu da şuradan en arkaya al dediğimizde mesela en arkaya alıyor. En öne al dediğimizde en öne alıyor. Şimdi şurada en ön olaylarını bir yapalım. En öne al diyelim hepsinde. Yazıyı en öne al. PNG indirelim bakalım. Bir hata var mı? Tekrardan. Evet, hatamız çıkıyor. Bunu fixleriz arkadaşlar en kısa sürede. Hatta bu videodan sonra direkt fixlenir. Haberiniz olsun. Bu şekilde bir kullanım sağlayabilirsiniz şu anlık. Onun dışında da geçmişe geri dön buraya da ekledik. Tasarımı sıfırla, bütün tasarımı sıfırlıyor. Bilginiz olsun. Mesela tasarımı sıfırla yaptık. Ama tekrardan dönebiliyoruz. <clears throat> Tekrardan aynı saniyelere dönebiliyoruz buradan geçmişten. Hani sıfırlasak, buradaki her şeyi silsek bile yukarıdan geçmişe geri dönebiliyoruz. Öyle bir olayımız da var. Tüm yazıları sil diye bir olayımız var. Tüm yazıları sildim mesela. Yazılar gitti. Tekrardan getiriyorum mesela örnek olarak. Şablonlar dediğim gibi sizin yaptığınız tasarımlar. Bunları eklenebilir abi diye ya da kardeşim diye yollayabilirsiniz bunları. Yollarsanız da buraya şablonunuz eklenmiş olur. Hem de bir sonraki tasarımınızda direkt site üzerinden uygula yaparaktan şey yapabilirsiniz. Yani bize iletirseniz biz gerekeni yaparız arkadaşlar şablon olarak. Onun dışında bahsedeceğim şeyler bu kadardı. Şu PNG olayı yapılacak en kısa sürede. Yazıyı üste çekme, alta çekme. Hızlı bir şekilde güncellemesini yapacağız bu videodan sonra. Ve sizlere sunacağız arkadaşlar. Şimdiden tasarım aracımızı kullananlara teşekkür ederiz. Arkadaşlarınızı da önerebilirsiniz bu konuda tasarım aracını. Teşekkürler, iyi günler.